TCG Anadolu uçak gemisinde artık sona yaklaşılıyor. Bu sevindiren gelişmeyi Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir duyurdu. Demir gemiyi bu yıl içinde teslim etmeyi planladıklarını söyledi. Yerli ve milli uçak gemisinde Baykar'ın geliştirdiği SİHA'larla TUSAŞ'ın geliştirdiği Hürjetler de görev yapacak.
Sayın Cumhurbaşkanımız uçak gemisi ile ilgili beyanatlar verdiği zaman biz de bu konuda ne yapılabilirle ilgili bir araştırma içine girdik.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla başlayan uçak gemisi çalışmalarında sona gelindi.
İnşallah bir aksilik olmazsa bu sene bitmeden biz bu işi yapalım, teslim edelim diyoruz.
Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, TCG Anadolu uçak gemisine dair gelinen son durumu anlattı.
Gemi üzerinde kalkış inişi kolaylaştıracak ne tür tedbirler alınabilir diye çalışmalar ta geçen seneden beri devam ediyor. İş belli bir noktaya geldi.
TCG Anadolu uçak gemisinde sınıfında dünyanın ilk gemiye konuşlu silahlı insansız hava aracı Bayraktar TB3 yer alacak. İsmail Demir bu noktada çalışmaların başlatılması için Baykar Savunma'nın teknik müdürü Selçuk Bayraktar'la görüştüklerini belirtti.
Kamuoyunda da adı uçak gemisi olarak artık adlandırılıyor olan Anadolu gemimizle ilgili bir şeyler yapabilir miyiz diye düşündük. Selçuk Bey'le geçen sene böyle bir diyalogumuz oldu. Ya bu gemiyi bir çalışsanız buraya belki büyük uçak değil de İHA SİHA'lar olabilir mi diye.
Yalnızca Baykar Savunma'nın değil, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Hürjet'in tasarımının da uçak gemisine uygun hale getirilmesi planlanıyor.
Hürjet'i acaba tasarımda bir değişiklik yapabilir miyiz diye düşündüler. Amaç Hürjet'i aynı zamanda Anadolu gemisi gibi bir gemiden operasyon yapabilir hale getirmek.